Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün görmüş olduğunuz gibi zırıl zırıl Warlock partimizle beraber orul orul kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle oynadığım oyun Rus Silkroad. Bunun kurulumu biraz zor. Özel kurulum yapıyorum. Tüm oyunlarda H V T, F G ve otomatik boyu, kervan, sekizli parti bot ayarlaması, İsro'da J C Planet sekizde I D P V üyelik alma vesaire her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından yazabilirsiniz. Şimdi kıymetli dostlarım, Warlock Parti ne durumda? Slot'a bak beyler, akıyor. Ne durumda arkadaşlar? Bunları gösterelim. Warlock Party nasıl böyle ateş gibi oldu? Bunu anlatayım ilk başta. Şu an kıymetli arkadaşlarım iki Warlock'tan Lurem aktif. Üstüne varıyorum da Lure çekiyor. Sadece G P çıktığı zaman saldırmıyor arkadaşlar. Evet. Haricinde G P öldüğü zaman Lure'yi devam ettiriyor. Onu da böyle bir iki karakter şehre giderse diye şu an durdurdum. Onu da açacağım bir level sonra falan. Şu an görmüş olduğunuz gibi manyak gibi kesiyor arkadaşlar. Sebebi şak bir bir gold aldım. Ve arkadaşlar atakların eline Spirage, Nova'ları aldım arkadaşlar. beş tane Warlock'umun elinde de Nova var kıymetli dostlarım. Bard'ımda yok. Cleric zaten Quinten'i arada bir orbit atıyor. Sonra Warlock'la yapıştırıyor. Ve Spear'ımın şu an Nova'sı yok. bir bir gold yüz T L arkadaşlar. Hyperion'da bir bir gold daha alıp ne yapacağım? Şu itemlerimi de Nova dizmeyi düşünüyorum. yetmiş beş M'ye arkadaşlar. yetmiş beş M'e gittik, ne yaptık? Spear'ımıza tanesinden elli M, otuz M, yetmiş beş M denk geldiği şekilde Nova partları alabiliyoruz. Aga şunun güzelliğine bak. Ne oluyor beyler? Bu nasıl ortam beyler? Bu nasıl slot? Aga çıldırırsın. Şu videoya maksimum like, maksimum beğeni, maksimum Allah ne verdiyse yardıralım arkadaşlar. Kanalımızda bu seriyi başlattığımızda iki bin iki yüz altmış iki abonemiz vardı. Ve arkadaşlar şu an iki bin yedi yüz aboneyi geçti. Arkadaşlar çok güzel ilerledik. Herkese çok teşekkür ederim ve ilerlemeye devam edelim. Kanala abone değilseniz değişik içerikler için, şu minnoşların güzellikleri için, siz de yıllar önce çöp item toplayıp kurt köpeği aldıysanız arkadaşlar, siz de gidip bir emi on T L'ye satın aldıysanız zamanında, siz de elli kuruşa gidip internet kafede o siyah ekranı beklediyseniz beyler, işte bu kanal tam olarak size göre bir kanal diyorum. Şimdi ne yapacağız, neler yapacağız, bu güzel slottan saatte kaç exp geliyor, bunlarla alakalı birazcık konuşalım. Şimdi kıymetli dostlar, ben burada bayağı bir S P kasmaya devam edeceğim. yüz beş olduğu zaman karakterleri S P K'ye atacağım. Şu an yirmi yedi K S P'leri oldu ama yani ben bunu yüz üçe zıplatacağım arkadaşlar. Ve içleri daha bomboş. Bakın bazı skill'lerin, hatta tüm skill'leri up geldi neredeyse. Bize acilen S P lazım. S P K ve otomatik görevi de ayarlayabilirsem bunları salacağım arkadaşlar. Orada uzun bir süre bunlar S P görevi yapacaklar ve otomatik boyu dönmeye devam edecekler. Şu an seksen yedi bunda token var ve zannediyorum ki şunları da almamış daha. dört tane de burada var arkadaşlar. iki de var mı? Yok. dört tane de orada var. Sun için yani yüz on aksesuarı için uğraşıyoruz. Şu an en azından bir takı alsak da olur. Yani G P öldü, bütün zerkler doldu. Olaya bakar mısın? İşte bazen bu şekilde bizim şansımız tutabiliyor. Yerden dikkat ettiğim şu Awaken Stone'lar, yani işte Awaken dediğim on iki degree Enhancer'lar. Bunlar düşüyor arkadaşlar. on bir degree Awaken Stone mesela Shell düşüyor. Bunları arkadaşlar çok rahat bir şekilde alabiliyoruz ve bunları kullanabiliyoruz. Şu an ben klasik olarak on bir degree S T int aksesuar blue'ları, set blue'ları ve silah statları arkadaşlar toplatıyorum. Aha bir G P daha geldi ve böyle bir şey yok. Yani şimdi peki buradan saatte kaç exp geliyor diye soracak olursanız arkadaşlar buradan saatte bir nokta iki exp geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu asılım slottan, bu venek fışkıran yüz bir slotundan saatte arkadaşlar tam olarak bir nokta iki exp geliyor. Şu an an itibariyle benim varıyorum şehre gitmiş durumda. Parti, aha burada da bir G P çıktı. Buradaki G P'yi Warlock Luresiyle birazdan çekeceğiz ama bu gittiği için Warlock Lure'lerini aktif olmayacak şu an. Sadece Warlock'lar aktif olarak takılacak. Çünkü Protect skill olmadığı zaman Lure çekmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu şekilde yardırmaya devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu slot hemen girişte bir slot. Karakterler şöyle yüz üç yüz iki level bandına oturdu ve biz kasmaya devam ediyoruz. Çok güzel ilerliyor. Açıkçası şu Nova silahları alınca çok çok daha iyi ilerledi. Çok çok daha istediğim gibi oldu arkadaşlar. Sesimiz fazla geliyorsa şöyle bir tık çok hafif kısalım kıymetli dostlarım. Seri sizin ilginizi çekti biliyorum. Güzel güzel ben de ilerlemeyi düşünüyorum. Evet, oradan bir G P'yi daha çekti. Ya slot yüz birlerin en ikonik slot arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Bu slot yüz bir slotlarının en seri slotlarından biri. Belki de en seri slotu yani. Çok iyi ve Meli yamuldu. Bunlar beklenen şeyler. Şimdi Teni hemen onu restleyecek arkadaşlar. Allah'tan şu Grad Reverse, yani bu rest skill'ine up verebildim. Yoksa var ya ayva yiyeceğiz. Hepsi ölüp ölüp bu şekilde yerde yatıyor olacaktı. Bunu yüz ona kadar zıplattık şimdi. Queen Ten'i hem Cleric hem Warlock olmasından mütevellit parti tanklıyor arkadaşlar. Bak Seli yamuldu. Ona bir daha atacak. Gayet normal çünkü niye? Queen Donna burada gitti arkadaşlar şehre. Evet, Queen Donna'nın da tam olarak arkadaşlar videoyu açtıktan sonra şehre gitmesi de e, ayrıca bir bizim için bildiğiniz üzere. Ne diyoruz kıymetli arkadaşlar bu duruma? <laughs> Sıkıntı oldu. Evet, grup reversen falan da bitti. Seriden Meli'yi Meli'yi kurtarmaya çalışacağım ama parti an itibariyle yamulmak üzere. Evet, tutar mıyız diye düşünüyorum. Hop gittik. Görmüş olduğunuz gibi partide Warrior gittiği an Cleric'te hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar.
Grup reverse'ümle açık değil ki kaldırayım. Mecbur bekleyeceğiz. Queen Donna da gelene kadar dansla muhtemelen yamulacak arkadaşlar. Bunun yerden kalkma scroll'da yok. Evet, Warrior'umuzu bekleyeceğiz. Warrior herhalde bir gündür falan buralarda takılıyordu. Ben videoya girince <laughs> gidesi tuttu kıymetli dostlarım. Evet, ufak bir aksaklıktan sonra kaldığımız tam yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Donna'mız şehirden geldi. Teni de hemen partiyi kaldırdı ve roket şekline devam ediyoruz. Warrior yoksa hayatta duruyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani tek Warrior'la oynuyoruz zaten. Bu partide altı tane Warlock, bir tane Bard, bir tane de Warrior var arkadaşlar. Hatta beş Warlock, bir tane Inspire'ımız mevcut. Şu an güzel gidiyor ama dediğim gibi yani bu parti saatte bir nokta iki X ile nasıl ilerler onu bilemiyorum. Yani daha slot ne olabilir arkadaşlar? yüz iki mobuna gitsem şurada çılgınlar gibi bir slot daha var ki birazcık set yapmam lazım. En azından Nova setlerinin yarısını takmam lazım ki karakterler oraya gidene kadar ölmesin desem. Yani şu slottan bir nokta iki X nasıl gelebilir anlamadım. yüz otuz cap bir sunucudayız. Hyperion sunucusundayız. Açıkçası yüz otuza biz bu X rate ile nasıl ulaşacağız onu da anlayamadım. Yani bu kadar düşük değildi normalde. Bayağı bir düşürmüşler. Ben aklım mantığım almadı. Yani bizim çok rahat bir şekilde yüz ona ilerlememiz gerekiyor normal şartlar altında. Ama burada hiç de öyle olmuyor arkadaşlar. Yani bir nokta iki x dediğin sana saatlik hadi yirmi dört x gelse günlük daha doğrusu. Ne olur arkadaşlar? beş güne neredeyse bir level alıyoruz. Bu da açıkçası oldukça zor. Yani şu slotun hak ettiği saatte üç buçuk x falan arkadaşlar, söyleyeyim ben size. Net olarak hem de. Bilmiyorum, bakalım birazcık daha karakterlerin elini kolunu güçlendireceğim. Bunlar daha artı beş değil, artı beş yapacağız bunlara. Eliksirlerimiz birikiyor. Daha sonrasında Spear'ın eline de yüz bir Nova alacağım. Daha sonra bunları on iki degree'ye çevireceğiz arkadaşlar. Direktmen. Bunların hepsini güzel güzel ayarlamayı düşünüyorum açıkçası. Yani şu an üç lure, iki lure aktif ve böyle bir slotta ölme bayılma varıyor gitmediği sürece görmüş olduğunuz gibi olmuyor. Bir de bu karakterlerin partinin peti bitmişti. Bu peti de açtım. Bir tane karakterden bir aylık pet açtım. İyice böyle biraz stok yapmak istiyorum burada. on bir degree'yi geçtim. En azından on bir degree eliksirler olsun, stone'lar olsun. Bunları artık gold'la da alabiliriz arkadaşlar. Ama Nova eşyalar bize de düşerse fena olmaz diye yüz birleri attım açıkçası. Bakalım şu ana kadar düşmedi. Moon çıkıyor arkadaşlar on degree. Sun çıkmış geçen kalkan. Yani Sun kalkan çıkmış. Kalkanla işimiz bitti. Anlatabiliyor muyum? dokuz degree. Moon gene one hundred Sword çıkmış. Onu ne yapabiliyoruz? Staff yapabiliyoruz. En azından bu mumları A D V yapma şansımız var. Bu mumları A D V yapacağız ve bunları A D V olarak kullanacağız arkadaşlar. Artı beş yaparsak artı yedi yaparız. İtemleri o şekilde lap diye çeviririz setlerini vesaire diye düşünüyorum. Bakacağız duruma göre. Bunların hepsini hep beraber bu partide ilerleye ilerleye yapacağız arkadaşlar. Ya şu partinin güzelliğine baksana, ah, yedirdi bunları da. Decayetlerin hepsini gömçürdü. Şimdi sırayla divizyonlara vesaire de attığı zaman bak yakaladığı an gidecek. Hop G P'yi yakaladılar, hadi bakalım. Yani şu efsane bir bu arada şey yani yüzde iki yüz yetmiş beş arkadaşlar yüz yirmi levelde gelecek artık apı.
yüzde iki yüz yetmiş beş zerkin hızı doluyor. Neredeyse yüzde üç yüz yani. Bu da mükemmel bir rakam. Baksana karakterler hiç hareket bile etmiyor. Olduğu yere mob çekiyor. Bak bak bak. Şu görüntüye bakar mısın aga? Görüntünün güzelliğine bakar mısın? Şu görüntünün minnoşluğuna bak. on numara beş yıldız keyif yeri. Şimdi burada premium gerekmiyor. Şarj sistemi yok arkadaşlar. Yani belli bir aşamada oyuna gir çık yapmanıza gerek yok. Pire harcayıp V I P yapma derdi yok. Silk harcayıp V I P yapma derdi yok. Para harcamanıza hiç ama hiç gerek yok. Bir tek oyunun kurulumu zor. Onu da artık yapıyoruz dedik zaten. O yüzden buraya gelip bir pop bot partisini açıp bu şekilde takılmanız insanı rahatlatabiliyor. Bu yüzden herkese öneriyorum. Çünkü aralığın sonuna doğru isro muhtemelen yeni server açacak. Bu yeni server'a burada alışırsınız arkadaşlar. En azından isro sistem, buradaki boyu olaya, olayına, arena boyu yani sun aksesuar aldığımız kısma vesaire sizler için tecrübe olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani G P kesiliyor, G P çıkıyor. Öyle bir slottayız şu an. G P'den G P boşaltamadık. Bak halen bir de varıyorumuz aktif lure çektirmiyorum şu an. Burada da bayağı bir mob dağılması oldu. Bak şimdi bu G P bittiğinde bir G P daha çıkacak. Baksana karakterlerin şu an üçü dördü zerkli. Bunu tuttu an yamultacaklar bak bu G P'yi. Aga be. Ne zıgın atıyorlar ama. Ne vuruyorlar canlarını yediklerim bak. Parti geldi an zaten yok oluyor kıymetli arkadaşlar. Evet şimdi parti geldi. Direktmen yok oldu. Birazdan G P'de yok olacağız. Hop divizyonda yedi. Şu an düşük moblara vuruyorlar yani. Giant parti odaklanmadılar. Şunu da kestim mi? Heh, şimdi G P'ye döndüler diyeceğim. <laughs> Tekrar parti çıktı. Felaket bir partideyiz ya. üç tane lure olur mu bir partide arkadaşlar? Oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bak G P'yi tuttukları an bitti G P. Yakaladılar. Hepsi zerkli merkli. Tak tuk mis gibi indiriyorlar. Şu tablo Rönesans tablosu gibi arkadaşlar. Evet G P'ye bay bay diyoruz. Bunların silahlarını bastığımız zaman setlerini en azından Nova alıp Nova'larını int, S T R, stamina vesaire bastığımız zaman daha farklı bir Warlock Party bizi gör-, bekliyor olacak arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şu an Warrior'umuz daha yeni aktif hale geldi ve karakterler halen olduğu yere daha yürütemedik. Şimdi yürüyecekler arkadaşlar. <laughs> Efsane ya. İşte bu şekilde bu partiyi kurduğumda gider mi gitmez mi, nasıl kasar vesaire bunların hepsini düşünüyorduk arkadaşlar. Sorun sıkıntı yok ya, kasıyorlar. Ah bir G P daha geldi. Bak Warrior şimdi tekrardan gelip duracak. Heh, durdu bile. Bayağı iyi götürüyorlar bu arada yani. Tahmin ettiğimizden çok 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 daha iyi. Şu parti mesela yani bir Europe parti gibi kasıyor şu an burada ve sorunu sıkıntısı hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kasıyor. Benim anlamadığım X miktarı niye bu kadar düştü? Bu kadar düşük değildi. Birden düştü bu arada. Yani ona şaşkınım birazcık. Ama yolumuza devam edeceğiz. Ne yapacağız? Karakterlerimizi yapacağız. Daha da hızlanmaya çalışacağız. Bu karakterleri daha büyük moblar atacağız. yüz ikiye geçeceğiz. Ondan sonra Salt Post haritasına şuraya ışınlanacağız arkadaşlar. Şuradaki güzel slotlara vesaire koya koya ilerlemeye çalışıyoruz. Uf, G P'nin üstünde üç sıra debuff oldu şu an. Yani karakterlerin atak yapmasına gerek kalmadan şu an zaten bu şekilde canlı gidiyor. Bak, Giant'ı görüyor musun? Alanlardan seke seke onlara geldi arkadaşlar. Bak Spear'li burada yardırıyor. Bunun eline acilen Nova almam lazım benim. Nova'yı gömçüreceğiz buna. Of, bu bir de güzel güzel bunun skill'leri açılmış olması gerekiyor çoktan. Özellikle Nuke skill'leri vesaire, meteorları. Şu an düşük skill'leri vuruyor. Düşük levelin skill'lerini vurduğunu gözlemlemekteyim. Niye? S P'si yetmemiş, açmamış olma ihtimalim yüksek. En son onda da aplama işlemini durdurmuştum. Baksana bak, düşük meteoru vuruyor. doksan altının meteorunu falan çakması lazım. Ona bir şekil şukul bir ayar çekeceğim arkadaşlar. Spear'ı bir adam edeceğim. yetmiş birin nukesini attı birazdan. Spear bizim için önemli. Bu partideki süpürücülerden biri çünkü Spear arkadaşlar. Bu bizim için çok ama çok önemli. on iki degre şu Energy'ları falan da toplatayım olmadı ya. Yavaş yavaş bu Energy'ları da e, yani yerimiz olsun. En azından bunlarla basacağız biz. Bunları da ufak ufak toplatmaya başlayayım. Çünkü çevireceğiz Nova'lar arkadaşlar. on iki degreye dönecek biliyorsunuz. Daha sonra işimiz hep Energy'la gidecek kıymetli dostlarım. A D V'lerimiz, en azından Sun silahlarımız, on degre Moon silahlarımız var. A D V'leri alıp alıp çakacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu şekilde bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet. Warrior niyet etti tekrardan Lure yapmak için. Lure yapana kadar bir G P daha yakalarsak şaşırmam. <laughs> Şimdi bakalım Warrior'umuz da Lure yapmaya giderse bizim için sorun sıkıntı kalmayacak. Evet. Canlı yediğim dolanmaya başladı arkadaşlar. Warrior buff'ı vermekten dolanmayı unutuyor bazen. Hadi artık git dolan şuraları, şuraları topla mobları gel bize. Evet, şükürler olsun ki Warrior Lure'mize başladı arkadaşlar. Dolana dolana gelmeye başladı canlı yediğim. Slotumuz bu şekilde. Ben gayet slottan memnunum. Herhangi bir problemi, sıkıntısı yok. Güzel güzel moblarımızı çekiyoruz. Warlock Lure'miz olsun, Warrior Lure'miz olsun. Aktif. Ama saatte <laughs> dediğim gibi bir nokta iki gelmesi çok canımı sıkıyor şu an. Bu kadar düşük beklemiyordum şahsen. Ama bu kadar düşük arkadaşlar. Evet, bu şekilde kasacağız. Önerili olan varsa önerilerini yazabilir arkadaşlar. Bu dimensionlar da dibimizde dibimizde çıkıyor. İnşallah bunlara alan seke seke ölürler. Hiç sevmiyorum şu dimension pillar işini. Evet, bir G P daha çıktı. Evet, Warrior'umuz tutup gelecek şimdi o G P'yi. Tuttu baba. Gelecek G P'yi. Hop bir G P daha kesişi izleyeceksiniz. Bu videoda bol bol Giant Party izlemiş olduk kıymetli arkadaşlarım. Kıymetli dostlar, yani Warlock Party bu durumda. Bu parti biraz daha ilerlediği zaman bir S P K görevlerini yapacağız. Orada birazcık bu parti takılıyor olacak. Yani daha da bundan iyi bir slot olamaz yüz birlerde. Burada birazcık kasacağım. Birazcık Bluestone vesaire kasacağım. Belki bir bil daha gold alırım. Bluestone'ları vesaire o şekilde çözebilirim. Silahları hemen on iki degreye ufak ufak çevireceğiz arkadaşlar. Tabi bunlar bir yüz on falan olsun. yüz on bile yani ceza muhabbeti de var biliyorsunuz. yüz bir level takıyorsun ama o silahın tam damage'ini kullanamıyorsun vesaire vesaire.
Bir sürü muhabbet var arkadaşlar ISRO sistemde. Ceza yemeden halletmeye çalışacağım. Kıymetli arkadaşlar, sizlere Giant Party Show'la beraber ufaktan veda ediyorum. Bu parti oga be ne zerke bandılar. Bu parti bu G P'yi de haşat edip çıkacak birazdan. Şuna bakar mısın arkadaşım? Şu güzelliğe bakar mısın? Sizi de şu an canınızın çektiğini biliyorum. Bana arkadaşlarım yazıyor, hocam bizim de canımız çekti, biz de başlayacağız vesaire. Birçok arkadaşımıza özel kurulum yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Sadece bu değil, F G V, Boyu, sekizli parti ayarı, İsro'dan da var. Malum oyundan da var. Her yerden yazıyorlar arkadaşlar. Duyan geliyor, duyan geliyor. İnsanların o kadar canı yanmış ki bu kurulum işinde. O kadar çok dolandırılmışlar ki adamlar artık yani dilleri yanmış. Bize böyle direktmen geliyorlar arkadaşlar. Biz de insanlarla ilgileniyoruz. Kurduğum insanlar da yorum yazabilir bu videonun altına. Bayağı bir güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sonradan ufak tefek problemler çıkınca da gene gidip bakıyoruz arkadaşlar. Bu da en azından arkadaşlarımız için daha güzel oluyor. İnsanların yanında olmak bizim için de mutluluk verici bir durum. G P'ye bakar mısın? O kadar damage yiyor ki şu an. Canı böyle çoğalıp çoğalıp azalıyor arada. Bunlara şöyle bir ayar yapmak istemiyorum ama yapacağım. G P çıktığı zaman sadece G P'ye fokuslansınlar abi. Yandaki mobları falan bıraksınlar. Zaten alan skill'i atıyorlar. Özellikle şu skill'ler vesaire. Çünkü bu G P direktmen erisin gitsin ya. Bu moblar bitmeyecek çünkü arkadaş. Yani G P dönmeden bu moblar bitmiyor adam akıllı. En azından G P'yi sömürsünler. Bunlar yanlarındaki debufflarla falan baksan on beş K on yedi K'ya bak. Buna vuran yok ha bak. Seke seke ölecek. Sekişlerden ölüyor, görüyor musunuz? Hah, G P'de gitti. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bakalım. Bay bay.